Merhaba arkadaşlar, yeni bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Yine benimle halledeceğiniz bir konu nedir? Cümle türleri. Hemen arkadaşlar seri bir şekilde başlıyorum. Diyor ki bana bu parçada numaralandırılmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi bakıyorum, birinci, bir numaralı cümlede ek eylem kullanılan basit bir cümledir. Şimdi arkadaşlar ek eylem neydi? İdi, imiş, ise ve dirdi. Doğru muyum? Evet. Bir saniye, ise ve dir. Sonra diyor ki bana basit bir cümle. Bakın arkadaşlar, cümlede yapıdan bahsederse şöyle notumu alayım, ondan sonra çözmeye başlayayım. Cümle yapısı sorarsa bana kodlamanız üç B bir S, yani basit, bileşik, bağlı, sıralı. Tamam mı? Basit cümle neydi? Bakın cümlenin tamamına bakıyorsunuz. Sözcükle yapıyla karıştırmayın. Mesela sözcükle yapı deseydi, örnek veriyorum, yazısının kelimesinin yapısını sorardı. Bir kelimenin yapısına bakacağız sözcükte. Ama cümlede yapı derse tüm cümleye bakmamız gerekiyor. Anlaşıldığını düşünüyorum. Hemen başlıyorum. Şu yazısını da sileyim. Onunla işimiz yok. Basit bir cümle mi? Ziya Paşa'nın söz konusu yazısının adı şiir ve inşadır. Bakın isim yüklem olmuş, ek fiil var. Doğru mu? Evet. Peki basit bir cümle mi? İçerisinde fiilimsi yok, sıralı değil, S S yok, ki'li bileşik değil. Yani şöyle söyleyeyim size basit cümlenin ne olduğunu. Baktınız içerisinde fiilimsi yok arkadaşlar. Baktınız içerisinde S S A şart yok. Baktınız ki ile birleştirilmemiş. Yazamıyorum. Baktınız alıntı değil, alıntı cümlesi değil. Yani iç içe birleşik cümle diyoruz biz buna. E, sıralı değil, bağlı değil. O zaman ben buna basit derim. Doğru diyeceğiz. İki numaralı cümle yan cümlesi olan girişik bileşik cümle. Yan cümle arkadaşlar ya fiilimsidir ya S S'nin olduğu cümlelerdir. E bakıyorum zaten girişik bileşik dediği için içerisinde fiilimsi vardır. O da yan cümle yapar. Bakıyorum çıkan dedim, yayınlay- yayımlanıp dedim. E baktığımda fiilimsi var. O zaman bu da doğru. Üçe bakıyorum. Cümle iç içe. Arkadaşlar iç içe bileşik cümle demek iki kişinin sözünün iç içe geçmesiyle, alıntıyla olacaktır. Tamam mı? Komşu kadınlarından biri bahtsız yavrucak keşke hayatı güzel olsaydı dedi. Bakın arkadaşlar ne yaptı? Dedi diyen kim? Örnek veriyorum Ayşe. İşte bahtsız yavru, yavrucak bilmem ne diyen komşu kadınlarından biri kim olsun? Cansu olsun. Ne yaptı? İki kişinin sözü iç içe geçmiş oldu. Doğru. dört numaralı cümle öznesi ortak bağlı cümledir demiş. Arkadaşlar bağlı cümle nedir? Hemen onların da tanımını yapayım. Öbür sorularda da bildiğinizi varsayıp devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bağlı cümle şudur. İki ayrı cümle bulacaksınız. Cümle olduğunu nereden anlayacağım? Yüklemleri olacak. Eğer bu iki ayrı cümlenin ortasında bağlaç varsa, bakın bağlı, bağlaç yazılımı çok benzer.
Ya da özür dilerim, aralarında bağlaç varsa bağlı cümle. Ama bağlaç yerine virgül veya noktalı virgül varsa sıralı cümle. Bunlardan biri yok ama ki varsa ki'li bileşik cümle. Yani iki ayrı cümlenin ortasında bağlaç varsa bağlı. Virgül ya da noktalı virgül varsa sıralı, ki varsa ki'li bileşik cümle diyoruz. Hemen dörde bakalım. Senin bu halini gördü. Sileyim şöyle. Senin bu halini gördü. Lakin hiçbir şey hissetmedi. Arkadaşlar lakin bağlaç değil mi? Evet. Öncesine bakıyorum. Cümle değeri taşıyor mu? Evet. Sonrasına da bakmak zorundayım. Hiçbir şey hissetmedi. Cümle değeri taşıyor mu? Evet. O zaman bu bağlı cümle. Peki özne ortak mı? Gördü yüklem. Kim gördü? O gördü. Hiçbir şey hissetmedi. Kim hissetmedi? O. O zaman öznesi ortak olmuş oldu. Demiş ki beş numaralı cümle devrik, girişik, bileşik, olumlu bir ad cümlesidir demiş. Arkadaşlar devrik ne demek? Yüklemi sonunda olmayan demek. Ad cümlesi diyorsa yüklemi bulacaksınız. Yüklem isim olmak zorunda. E, girişik bileşik de içinde fiilimsi olacak. Siliyorum şuraları. Daha net görün diye. Aman. Heh, şöyle yavaş sileyim. Senin gördüğün çocuk da gelenleri izlerken ağladı. E, dün sabah dediğimde arkadaşlar yüklem nerede? Ağladı. Bakın şu. Yüklem sonda olmadığı için devrik doğru. Girişik bileşik cümle diyor. Yani içerisinde fiilimsi arayacağım. Gelenleri izlerken bir tane de olsa yeterli, elli tane de olabilir, <laughs> problem yok. Ama ağlamak fiil olduğu için isim cümlesi değildir arkadaşlar. Hocam peki olumlu mu? Evet, hemen ona da değineyim arkadaşlar. Anlamca olumluyu soruyorsa bize ne yapacaksınız biliyor musunuz? İş gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş mi ona bakacaksınız. Mesela ağladı ifadesinde ağlama işi gerçekleşmiş mi? Evet, o zaman olumlu anlamca. Biçimce nasıl? Dış görünüşüne bakacağım. Ağlamadı deyip ma ekini yazmış mı? Hayır. O zaman biçimce de olumlu diyoruz. Evet, geliyorum ikinci soruma. Ha, cevabı işaretleyelim hemen. Edirne oluyor. Geliyorum ikinci soruma. Şimdi arkadaşlar diyor ki bana yukarıdaki cümleler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir numaralı cümle sıralı cümledir. Şimdi sıralı cümle neydi hemen hatırlayalım. İki ayrı cümlem vardı. İki ayrı cümlenin ortasında virgül veya noktalı virgül olacaktı. Bu virgül veya noktalı virgülün öncesi de sonrası da, yani her ikisi de cümle değeri taşıyacaktı. Şimdi bakıyorum. Önce virgül buluyorum. A var, güzel. Peki öncesine bakıyorum. Yeni işler yapmış, güzel başarılar elde etmiş bu sanatçıları hiçbir zaman unutmayacağım. Şimdi sıralı cümle gibi duruyor ama çok sağlam düşürücü bir cümle. Neden biliyor musunuz? İşte her gördüğünüz virgül veya noktalı virgüle atlamayacaksınız. Neden? Şimdi buradaki yeni işler yapmış, güzel işler, başarılar elde etmiş sanatçı. Bakın nasıl sanatçı? Güzel başarılar elde etmiş sanatçı, yeni işler yapmış sanatçı, bu sanatçı. O zaman burası komple bunun sıfatı oluyor. Sıfatı olduğu için de sıralı cümle olamaz. Ama hocam yeni işler yapmış cümle gibi durmuyor mu? Ya duruyor. Ama biz anası mezar dikecekmişteki sıfat fiil ekiyle karıştırmayacağız bunu. Şey, bu sıfat fiil ekidir. Mişli geçmiş zamanla karıştırmayacaksınız bunu. O yüzden yanlış olan Adana oluyor. İkiye bakalım.
Devrik, girişik bileşik cümle. Baktım yüklem burada mı? Evet. İçerisinde fiilimsi var mı? Evet. Göçmeden buldum. Nasıl buldum? Bu dünyadan göçmeden dediğimde o zaman fiilimsi de olduğu için girişik bileşik cümle oldu. Doğru. Sıralı fiil cümlesidir diyor. Sesini sürekli duyarım. Belki de bu yüzden özlerim sürekli seni. Baktım virgül var ve iki ayrı cümle var. O zaman doğru. Sıralı fiil cümlesi. Dört numaralı cümle yan cümlesi yer tamlayıcısı olan girişik bileşik cümledir diyor. Hemen şu dördü daha rahat görün. Diyor ki önce yavaş yavaş gidelim. Yer tamlayıcısı yani fiilimsi bul, e, özür dilerim yan cümlesi yani fiilimsi bulacağım. Yan cümlesi yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç olacakmış. Girişik bileşik cümle. E, fiilimsi olduğu için zaten girişik bileşik cümle. Hemen ögelerini ayırıyorum. Karar verdim yüklem. Kim? Ben. Neye? Şiir yazmaya. Bakın sorduğum sorunun sonunda E var. Aldığım cevapta da E varsa bu dolaylı tümleçti. Hatırlayın, sorduğunuz soru aldığınız cevapta da D ne varsa dolaylı tümleç demiştik. Ki o zaman bu da doğru oluyor. beş numaralı cümle yüklemi birleşik yapılı fiil olan basit bir cümle. Şimdi bana yüklemi birleşik demiş değil mi? Hemen bakalım yüklem nerede? Adama yetemedi bir türlü evi, ailesi, akrabaları yetemedi yüklem. Doğru mu? Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunun birleşik olduğunu nereden anlayacağım? Size fiilde yapı konusunu anlatırken bahsettim. Olumsuzluk eki bulun. Mema, mezmaz. Eğer olumsuzluk ekinin önünde E ya da A varsa, yani ma ise bu A, mazsa A. E ya da A varsa bilin ki buradaki E ebilmeyin olumsuzudur. Yapalım mı? Adama yetemedi, yetebildi. O zaman yetebilmek iki fiilin birleşimi olduğu için birleşik yapılıdır. E bakıyorum yüklemde şey cümlede herhangi bir şey yok. O yüzden ben buna basit cümle diyeceğim. Bu da doğru. Cevabım zaten Adana demiştik. Evet. Diyor ki bana bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir, birinci cümle birleşik bir fiil cümlesidir. Şimdi arkadaşlar buradaki hatanızı söylüyorum ben size. Birleşik bir fiil diye alıyorsunuz. Öyle değil işte. Birleşik cümle ve fiil cümlesi diye ayrı ayrı bakmam gerekiyor. Günümüzde kullanılan rüzgar türbün, türbi, aa, okuyamıyorum. Artık yakını mı göremeyeceğim anlamıyorum ki. Biraz zorlanıyorum. Türbinlerinin kanatlarının şekli uçaklarınkine hayli benzer dediğimde. Bakın yükleme bulduğum benzer. Benizden gelir değil mi? Benizden benzemek ne yaptım? O zaman türemiş bir fiil cümlesi. Aa özür dilerim, türemiş yapılı. Ama bana zaten fiilin yapısını sormadı değil mi? Ayrı ayrı bakacağız dedik. Peki geriye doğru gidiyorum. Şuradaki fiilimsiyi gördünüz mü? Gördük. Kullanılan dediğimde. O yüzden bu doğruymuş arkadaşlar. Tekrar söylüyorum.
Eğer size birleşik fiil, bir fiil cümlesi diyorsa arkadaşlar, hem birleşik mi cümle ona bakacaksınız, hem fiil cümlesi mi? Yani fiilin birleşik olup olmadığına bakmayacaksınız. İkinci cümle kurallı isim cümlesidir diyor. İkinci cümleye bakıyorum. Yani kanadın bir tarafı düzken diğer tarafı dışa doğru kavislidir diyor. <clears throat> Arkadaşlar kavislidir, kavisli değildir. Eğer bir şey sözcüğün olumsuzunu değille yapıyorsanız o isimdir zaten. Ya da yokla yapacaksınız. Ki kavislimek de diyemiyorum zaten. E, yüklem de sonda olduğu için kurallı isim cümlesi doğru. Üçüncü cümle basit bir fiil cümlesidir diyor. Bakıyorum rüzgarın hareketi sırasında havadaki moleküller kanadın kavisli tarafında daha hızlı hareket ederek dengeyi sağlar. Şimdi yükleme buluyorum. Sağlar. Fiil cümlesi doğru. Bakın basit bir fiil değil. Basit cümle, fiil cümlesi ayrı ayrı bakıyorum. Evet, fiil cümlesi. Basit mi ona bakıyorum. Geriye doğru gittiğimde şurada fiilimsi yok mu? Var. O zaman nerede basit? Birleşik demem lazımdı. Hatta girişik birleşik demem lazımdı. Hocam diyor bazı arkadaşlarımız, birleşikle bitişik yani farkı var mı? İkisini aynı alabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ee, mesela birleşik sözcüklerin yazımı, işte ben diyorum ki orada şu birleşik yazılır, bitişik yazılır, değişen bir şey yok. Dördüncü cümle basit bir isim cümlesidir demiş. Cevabı bulduk ama yine de devam edelim. Gözden kaçırdığımız bir şey vardır belki. Hem de diğer sorulardan da şıklara da bak, bakmamız lazım. Dördüncü cümle basit bir isim cümlesi diyor. Yükleme buluyorum, düşüktür. Evet, isim cümlesi. Peki basit mi? Bu nedenle kanadın kavisli tarafındaki basınç düz tarafındakinden daha düşüktür demiş. Doğru, basit, herhangi bir şey yok. Beşinci cümle kurallı ve birleşik cümledir. Neden oldu? Bakın yüklem sonda, yüklem oldu, yüklem sonda olduğu için kurallı oldu. Birleşik mi? Evet, çıkması. Bakın fiilimsi var. Hatta d d var, fiilimsi var. O zaman bu da doğrudur diyoruz. Peki diğer soruma geçiyorum. Klimayı açmıştım, dondum, kumandayı bulmaya çalışıyorum. Heh. Evet, bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar bakın şimdi. Önce e, bizim için en basit olanı kurallı ve devrik olayıydı ki ilk sıraya da koymuşlar aslında. Yani koymasalar da ilk önce devrik mi kurallı mı ona bakmanız bile birçok şıkkı eletecekti. Yüklem sondaysa kurallı, yüklem sonda değilse devrikti. E, yüklem fiil ise eylem cümlesi, yüklem isimse isim cümlesiydi. Günümüzde kalabalıklar içinde yaşayan yalnızların sayısı çoğalıyor. Baktım yüklem sonda, yani kurallı. O zaman devrikleri eliyorum. Kurallı ama çoğalmak fiil olduğu için. Ama hocam çok değil mi bunun kökü? Yani isim değil mi? Ya isim de. Peki ya şöyle mantık yürütün. Yor dediğim şimdiki zaman eki değil mi? Ekip ekleri fiile gelmez mi? Demek ki bunun artık son hali çoktan çoğalmak fiil olmuş. Yani isimden fiil yapan ek almış. Son haline bakacaksınız, tamam mı? O zaman ben buna ne diyeceğim? Fiil diyeceğim. Ad olanı da eledim. Peki çoğalıyor, yani iş gerçekleşiyor mu? Evet, o zaman olumlu diyeceğim. E bakıyorum içinde de fiilimsi olduğu için zaten birleşik cümle oluyor. Bu kadar. Bakın basamak basamak gittik. Tamam mı?
Evet, geçiyorum arkadaşlar. Olumlu mu olumsuz mu, biçime mi bakacağız, anlamcaya mı hocam, nasıl ayırt edeceğiz derseniz hem biçime hem anlama bakın. Zaten muhtemelen size hem biçimce hem anlamca olumluyu ya da hem biçimce hem anlamca olumsuzu soracaktır. Yani mesela şunun biçimce olumsuz, anlamca olumlu olsa bile bunu soruda söylemesi lazım. Hangisinde işte böyle böyle bir kullanım vardır. Yani biçimce olumsuz, anlamca olumlu bir kullanım vardır demek zorunda. Demiyorsa o zaman hem biçimi hem anlamı aynıdır arkadaşlar. Ya ikisi de olumsuzdur ya ikisi de olumludur diyoruz. Peki devam ediyorum. Eksiltili cümle. Hocam eksiltili cümle neydi? Eksiltili cümle yüklemi olmayandı arkadaşlar. Peki hemen bakıyorum. Nerede o kadrini bilmediğim günler, e, koklamadan attığım gül demeti. Bakın eğer siz bir kelimenin sonuna ek ekliyorsanız oradaki eksiltili değildir arkadaşlar. Ama bildiğiniz kelime ekliyorsanız bilin ki orada eksiltili cümle vardır. Şimdi buraya bakıyorum. O kadrini bilmediğim günler, koklamadığım at, koklamadan attığım gül demeti nerededir? Bakın ek ekliyorum değil mi? Ek ekliyorsam bu eksiltili değil. Çoktan terk etti aşk buraları. Mevsim nicedir sonbahar. Bakın terk etti, yüklemi var zaten. Ee, mevsim nicedir sonbahar. Mevsim nicedir sonbahar. Sonbahardır. Doğru mu? Evet, okuyamıyorum ya. Sonra bir zil çalacak yine. Sonra yine bir zil çalacak. Bakın yüklemi var. Hiç kimseler, kimsecikler duymayacak. Yüklemi var. Gitti o zaman bunlarda. Açılsa üstün biraz, duyar da gece yarısı kalkar yatağından gelir. Üstün biraz açılsa ya, gece yarısı duyar, kalkar yatağından gelir dediğimde yükleme var. Küçük şadırvanda şakırdayan su, Orhan zamandan kalma bir duvar vardı, yoktu gibi arkadaşlar. Bakın kelime ekliyorum. Hocam duvardır olmaz mıydı peki? Hayır. Bakın küçük şadırvanda şakırdayan su var. Orhan zamandan kalma bir duvar var diyebiliyorum. O yüzden kelime eklediğim için eksiltili diyoruz. Demiş ki bize bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Bir numaralı cümle yapıca basit, biçimce olumsuz bir cümledir. Arkadaşlar biçim diyorsa size dış görünüştür. Bakın cümlenin dış görünüşüne bakacaksınız. Eğer cümlenin dış görünüşünde mema, mezmaz, yok, değil gibi ifadeler varsa bu biçimce olumsuzdur. Aynı zamanda anlamca da olumsuzluk yapabilir. Anlamca olumsuz ol- olup olmadığını nereden anlayacağım? İşin gerçekleşip gerçekleşmediğini. Ama bu soruda bize anlamcayı sormadığı için sadece dış görünüşüne bakmamız yeterli. Peki fantastik edebiyat, bilim, kurgu ya da polisiye gibi bir iki asırlık bir tür değildir. Şimdi önce yükleme buluyorum. Ee, yani uzun normalde bir iki tür asırlık tür değildir. Son kelimeye bakıyorum arkadaşlar. Değildir'i hiçbir zaman tek başına almayacaksınız. Önündekiyle beraber alacaksınız. Tamam mı?
Ee, aldım. Peki değili biz olumsuzluk yapmışız, doğru mu? O zaman biçimce olumsuz mu oldu? Evet. Peki geriye doğru gidiyorum. Beni bir fiilimsi herhangi bir şey karşıladı mı? Hayır. O zaman yapıca basit, biçimce olumsuz bir cümledir ifadesi doğru oluyor. İki numaralı cümle kurallı bir fiil cümlesidir demiş. Önce yüklemi buluyorum. Kökü ta Odysseia mitolojilere dayanır. E, yüklem sonda olduğu için kurallı mı? Evet. Peki dayanmak fiil mi? Evet. O zaman bu da doğru. Üçe bakıyorum. Devrik bir cümledir diyor. O zaman yüklem bulacağım. Yüklem sonda olmayacak. Tüm fantastik yolculuk öykülerinin ve bilinmeyen bir dünyayı araştırdıktan sonra eve dönüp yazılan öykülerin toplamıdır fantastik edebiyat. Toplamıdır yüklem mi oldu? Evet. E, sonda değil, o zaman devrik cümle. Dört numaralı cümle sıralı bir cümledir demiş. Bilinmeyenden, telkinsiz olandan kaçmaz. Tersine onların üstüne gider dediğimde. Bakın virgül ve noktalı virgülleri gördünüz zaten. Noktalı virgülü gördüm. Bilinmeyenden, tekinsiz olandan kaçmaz. Bir cümle değeri taşıyor mu? Evet. Tersine onların üstüne gider dediğimde cümle değeri taşıyor. O yüzden sıralı cümle oldu. beş numaralı cümle girişik bileşik cümledir dediğimde bakıyorum, önce yüklemi buldum. Yüklemi kaldırıp attım. İçinde fiilimsi arıyorum. Arıyorum, arıyorum. Aha, bir şey buldum. Evet, buradaki fiilimsi var. Ama arkadaşlar şurada e, ve şurada sıralı cümle olduğunu görüyorum. O yüzden cevabım Edirne olur. Hocam ama e, içinde fiilimsi olması, yani bu o zaman çok karışık olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Önceliğiniz sıralı mı, bağlı mı, ki'li mi? Buna bakacaksınız. Tamam mı? Kabus diye de kodlayabilirsiniz. Önceliğiniz ki'li mi, bileşik mi, sıralı mı, buna bakacaksınız. Niye? E burada iki tane kabak gibi ayrı ayrı cümleden bahsediyorum. O yüzden, tamam mı? E, bunlar yoksa fiilimsiye, işte S S'ye falan bakacağız, tamam mı? E baktığımda burada hep yeni keşfedilmemiş topraklarda dolaşır. Fiilimsi var. Evet, ama burası bir cümle değeri taşıyor. Yeni haritalar çizer. Akıl dışına ve doğa ötesine kolaylıkla yelken açar. O zaman burası sıralı cümle olmalıydı diyeceğiz. Peki sonraki soruma geçiyorum. Son üç arkadaşlar. Yapıca dedi. Bütün hepsine bakacağım. Yapıca dediği için üç B bir S ama bakın cümlenin yapısı dedi. Sözcüğün demedi, dikkat. Yükleme buluyorum önce. Dikkat çekmektedir. Buldum. Geriye doğru gidiyorum. Önce sıralı mı, bağlı mı, ki'li mi ona bakıyorum. Virgül var ama virgülden öncesi cümle değeri taşımadı. Sonrası taşısa da problem yok. Bana ikisi de sağlaması gerekiyordu. E, fiilimsiyi gördüm. O zaman bu G B C, yani girişik bileşik cümle. İkiye bakıyorum. Bu yönüyle televizyon kitleleri peşinden sürüklerken çok sayıda araştırmalara konu olmuştur. Buldum yüklemi. Baktım şurada ken var, yani fiilimsi var. O zaman G B C diyorum yine. Girişik bileşik cümle. Ee, televizyonda birbirlerinden fark, birbirinden farklı türdeki programlardan hedef kitlenin merakı uyandırılmıştır. Hiçbir şey göremedim bakın. Ee, cevabım Ceyhan olması lazım. Çünkü basit cümle gibi duruyor. Yine de diğerlerine bakacağım. Yani duruyor dediğim basit cümle de yine de hani şey yapın diye.
Çünkü televizyonda baktım sıralı değil, bağlı değil, ki yok, e, fiilimsi yok, S S yok, o yüzden. Böylece televizyonun seyirci üzerinde bıraktığı etkiyi çıkarmaya dedim. Baktım fiilimsi var zaten, gitti. Televizyon yayın hayatına başladığı gelen olarak dığında, yayıncılığında dediğimde arkadaşlar bunlar da fiilimsi olduğu için cevabım Ceyhan oluyor. Evet, son sorularım. Demiş ki girişik bileşik ne, ne bakacaktım? Fiilimsiye bakacaktım. Önce baktım şurada bir virgül var ama virgül sıralı cümle yapmış mı? Hayır. Çünkü niye? Birincisi cümle değeri taşımadığı için. O yüzden sıralı cümle değil. Baktım arak erek fiilimsi değil mi? Evet. Fiilimsi varsa girişik bileşik cümle değil mi? Evet. O zaman e, ikiye bakıyorum. Birden çok yargı. Arkadaşlar birden, birden çok yargı demek birden çok yüklem demektir. Cansu geldi, seni sordu, soru çözdü, gitti dediğimde birden fazla yargı var. İkiye bakıyorum. Yan yargı deseydi fiilimsi ya da S S arayacaktım. Andıran, bakın bu yan yargı. Ee, bağlanarak yan yargı var ama birden çok yargı dursun bu. Belki hani yan ya, ya <laughs> belki fiilimsileri de yargı olarak almıştır diyeceğiz ama dediğime geleceksiniz. Bekleyin şimdi. üç numaralı cümle bağlı cümledir demiş. Ee, akıllı tahtalar etkileşimi artırır. Klasik tahtaya oranla çok daha etkilidir. Ha. Bakın burada bir virgül var, doğru muyum? E, virgülden öncesi cümle değeri taşımıyor mu? Evet. Sonrası taşımıyor mu? Taşıyor. O zaman bu bağlı değil, sıralı cümledir. Tamam mı? Yani şunu demeye çalışıyorum. Bakın B şıkkı doğru çıktı. Niye? Yan yargıyı da bazen yargı olarak say- yani ayırt etmeyebiliyor. Tamam mı? O yüzden hemen atlamayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz bir anda düşüyor gibi bir şeydi ki. <laughs> Dördüncü cümleye bakıyorum. Bağlı cümledir diyor. Teyit etmek amaçlı çözüyorum. V'yi gördüm. Bağlacı bilgisayar ve projeksiyon tutarlı bir teknoloji aracıdır. Cümle değeri taşıdı. Bazı akıllı tahtalar hiçbir alete bağlı olmadan da kurulabilir. İki ayrı cümle değeri taşıdığı için bağlı. Dört. O zaman bu da doğru. Yan cümlecik bulunur. Yan cümle dediğimiz S S ya da fiilimsiydi, hatırlayın. Kara tahtada yapılacak, yapılabilecek her türlü işlem. Bakın nasıl işlem yapılabilecek. Fiilimsiyi gördüm. Ee, yan cümlecik var mıymış? Evet varmış diyoruz. Geçiyorum diğer soruma. Şu noktayı inşallah anlatabilmişimdir. Ee, yüklem yargıdır arkadaşlar. Ee, yan yargı fiilimsi işte ya da S S'ydi. Bunların toplamı da yargı olarak nitelendirilebilir. Evet, son sorum ve bitiriyorum. Numaralanmış cümlelerden hangisi öğretmenin açıklamasına uygun bir örnek vermemiştir? Öğretmen ne demiş? Yüklem hariç. Bakın yüklem hariç. Yüklemi eliyoruz, tamam mı? İçinde fiilimsi yani eylemsi bulunan cümleler girişik bileşik. Bana diyor ki hangisinde içinde fiilimsi yok diyor. Bakıyorum yüklemi buldum. Yüklemde bakın fiilimsi var ama yüklem hariç. Etkilendiği. Birinci cümle o zaman vermiş. İki, birinci öğrenci. İkinci öğrenciye bakıyorum. Sahip olduğu ki yüklem burada gitti.
Üç, arttırmıştır. Gösteren dedim. Fiilimsiyi gördüm. Dört, işte bizlerin elindedir falan komple. Çizemiyorum. Kalem neyse. Hayatı olduğu dedi. Bakın fiilimsiyi gördüm gitti. O zaman cevabım beşmiş. Teyit edelim. Hem üniversitede okuyorum hem de yarı zamanlı işte çalışıyorum. Arkadaşlar üniversite okuyorum bir cümle. Yarı zamanlı işte çalışıyorum bir cümle. Hem hem de bağlaç değil mi? O zaman ben buna bağlı cümle diyeceğim. Cümle türleri bu kadardı. Ee, anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınız soruları alta yorum olarak yazın. Ben dönüş yaparım arkadaşlar. Görüşmek üzere.